Evet, bugün sizler için ne yapıyorum? İçli köfte, içli bulgurlu köfte, harika bir tat yapıyoruz. Basit, hemen yapabileceğiniz içli köfte yapıyorum. Şimdi içli köftenin önce iç malzemesini hazırlayalım. Biz içli köftenin bulgurunu hazırlarken iç malzememiz soğusun. İçli köftemizin kıyma malzemeleri 250 gram kıyma, bir adet büyük büyük bir adet soğanım var. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı tuzum var. Baharatları isteğe göre ayarlayabilirsiniz. 3 yemek kaşığı sıvı yağım var. 1 yemek kaşığı kırmızı pul biberim var. Siz dilerseniz salça da kullanabilirsiniz. Şimdi iç malzemenin kavrumuna geçelim. Yağımızı ilave ettik. Soğanımızı gördüğünüz gibi kavurduk. Bu şekilde kavrulup da iyice kavrulunca küçülüyor soğanlarımız zaten. Şimdi kıymamızı ilave edelim. Kıymamızı da güzelce kavuralım. İç malzemesini hazırlayalım. Evet, gördüğünüz gibi kıymamız kavruldu. Renk değiştirdi. Bu şekilde renk değiştirdiği zaman kıymamız kavruldu. Şimdi baharatlarımızı bu şekilde ilave edelim. Baharatlar isteğe göre de olabilir. Şimdi bunu karıştıralım. Şimdi kırmızı biberimizi ilave edelim. Dediğim gibi salça da kullanabilirsiniz. Ben kırmızı biber, pul biberi tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi kıymamız hazır oldu. Baharatlarıyla beraber bu şekilde yağ oranını, sizin kıymanız yağlıysa kendiniz biraz daha az kullanabilirsiniz veya kendi yağında kavurabilirsiniz. Benim kıymam yağsız olduğu için yeteri miktarda kullandım. Siz yağını kendiniz tercih edin. Gördüğünüz gibi baharatlarımızla, kıvamıyla harika bir lezzet oldu. Dilerseniz bunun içine ceviz içi de kullanabilirsiniz. Ama ben ceviz içi kullanmıyorum kırıp da. Şimdi bunu bu şekilde altını kapatalım. Soğumaya bırakalım ve iç harcı bitti. Şimdi dışının bulgurunu geçebiliriz. Evet, kıymamızı kavurduk. Gördüğünüz gibi soğusun diye bir kaba aldım. Şimdi bu köşede dururken bu. Şimdi bulgurumuzu hazırlayalım. Bulgurumuz ince bulgur olacak. Köftelik ince bulgur. 2,5 su bardağı bulgurumuz var. Bir tatlı kaşığı tuz. Tuz isteğe göre 3 yemek kaşığı unumuz var. 1 yemek kaşığı pul biberimiz var. Siz isterseniz toz biber de kullanabilirsiniz. Bir adet de yumurtamız var. Hem içi hem dışı hepsini beraber kullanacağım bir yumurtam var. Şimdi biraz da su. Şimdi önce biraz su kaynatıp bulgurumuzu şişmesi için üzerine koyacağız. Şimdi suyumuzu getirip bulgurumuzu üzerine koyalım. Evet, bulgurumuzun üzerine bir Su bardağı kadar su ilave edelim önce. Şöyle bir sıcak su var. Sıcak suyumuzla karıştıralım. Her yerini böyle yiyecek şekilde her yerin üzerine suyu gezdirip de kapatmayalım. Böyle bir karıştıralım. Tüm bulgurlara su gelsin. Daha çabuk yoğurmanız için. Şimdi bunun ağzını kapatalım. Bir 10 dakika bekletelim. Evet, gördüğünüz gibi ağzını kapattım. Siz streç filmle kapatabilirsiniz. Yoğurma kabında, köfte yoğurma kabım var benim. Dilerseniz siz plastik kapta da yoğurabilirsiniz. Şimdi bunun yoğurumuna geçelim. Islattığımız bulgurlar kabarmışlar. Şimdi bunu yumurtasını, tuzunu, unu azar azar ilave edeceğiz ve biberini. Kırmızı pul biber kullanmamız renk açısından daha iyi olacak salçadan. Size bir püf noktası vereyim. Salça. Herkes salça kullanıyor ama salça biraz suda haşlarken veya kızartırken dağılmasına daha çok sebep oluyor. O yüzden hatta ben buna biraz daha kırmızı pul biber ilave edebilirim. 2 yemek kaşığı pul biber de olabilir. Rengini siz ayarlayın. Pul biberle daha güzel olacağını göreceksiniz. Dilerseniz salça kullanabilirim ama daha garanti oluyor. Şimdi bunu yavaş yavaş ılık bir suyumuzla kontrollü bir şekilde, unumuz da aynı böyle biraz bir yarısını ilave edelim. Un bulgurun tutmasına sebep yumurtayla un. O yüzden unumuz var. Çünkü göreceksiniz ben bunu hem haşlayacağım hem kızartacağım. Bazen sadece haşlayıp yiyorlar ya da sadece kızartıp. Hayır, ben ikisini de yapacağım. Çok daha lezzetli olacağını göreceksiniz. Şimdi bunu yoğurmaya devam edelim. Evet, ben biraz yoğurdum gördüğünüz gibi ama hala diri. Şimdi yine kontrollü bir şekilde bütün bulgurlarda, köftelerde, çiğ köftelerde, inşallah bir gün çiğ köfte de yapacağız. Suyu kontrollü bir şekilde koymamız lazım. Bir su bardağı ilk başta kullandım. Bir su bardağı, 1,5 su bardağı da şu anda kullanıyorum. Şu şekilde baktım daha iyi. Böyle yapmamız gerekiyor bunu. Kontrollü bir şekilde. Çünkü birden ilave edersek çok su olur. Çekmesi çekmez lapa bir hali olur. Şimdi yavaş yavaş da yine unumuzu ilave ederek yoğuralım. Ben şimdi masanın üzerinde zor olduğu için bunu yerde, zeminde yoğuruyorum. Size bunu göstermek için bu şekilde yapıyorum. Şimdi Rengi dediğim gibi salça biraz daha zor dağılmasına neden olabilir. Biber kullanıyorsunuz. Ben şu anda rengi bana iyi geldiği için pul biber ilave etmeyeceğim. Kantitesine göre de biber 2 yemek kaşığı da kullanabilirsiniz. Şimdi bu şekilde ben bunu yoğurmaya devam edeceğim. Evet, ben yoğurdum, bitirdim. Gördüğünüz gibi birleşti. Bu şekilde olunca zaten bilirsiniz ki şöyle ele yapışacak böyle bir hamur olduğu zaman bu kıvamı gelmiştir. Şimdi bundan bir mandalina büyüklüğünde alıyorum bu şekilde. Şöyle ortasını parmağınızla şu şekilde dilerseniz suda kullanabilirsiniz. Dağılmasın diye bunu böyle yapalım. İnce şu şekilde şöyle parmağımızla dağıtmadan. Burası önemli. Daha ince ve güzel olması için şu şekilde yapalım. Şeklimizi verelim. Şöyle yaparsanız zaten o bulgur kendi kendine inceliyor. Şimdi şunu tatlı kaşığı yardımıyla kıymalarımızı bir tatlı kaşığı kadar koyup şöyle bastıralım. Ağzını şu şekilde büzelim. Bohça büzer gibi ve yine dediğim gibi suda yapabilirsiniz. Bu şekilde yapmaya devam edelim. Ben bunu önce haşlayıp sonra kızartacağım için tenceremde bir taraftan büyük bir tencerede, su dolu bir tencerede su kaynatıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle şekil de verebilirsiniz daha güzel görünsün diye. Elinizi bastırarak bu şekilde. Suda haşlayacağım için bir tencereme, büyük bir tencereme su ilave ettim. Şu anda pek bir taraftan su kaynıyor. Dilerseniz bu şekilde yapıp derin dondurucuya da atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bakın böyle. Bir taraftan dışını düzlerken bir tarafını elinizle de bunu inceltiyorsunuz. Şöyle bastırarak şu şekilde. Ağızlarını düzeltelim. Yine kıymamızı koyuyoruz. Ağzını kapatıp burada su kullanabilirsiniz böyle.
Evet, gördüğünüz gibi yine mandalin kadar alıp bu şekilde parmağımızla böyle veya baş parmağımızla böyle bastırarak bir taraftan inceltip bir taraftan dışını düzleyip ağzını böyle şekilde yapalım. Bakın gördüğünüz gibi şu şekilde de yapabilirsiniz. Çok zor değil. Yine tatlı kaşığı yardımıyla şu şekilde ağzını şöyle kapatırsak görüyorsunuz hiç dağılmadan bunu bu şekilde yaparsak yine avucumuzu bir ıslatalım. Bakın şeklini de burada vermeye çalışıyoruz bu şekilde. Şöyle yapıp da daha güzel bir sunum hazırlamak için şu şekilde burasını da böyle şöyle yapıp bu kadar basit. Gördüğünüz gibi bunu böyle yapıp suda haşlayacağımız için şimdi ben bunu yapmana devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi ben bu şekilde hepsini bitirdim. 4-5 kişilik oldu benim içli köftelerim. Şimdi ben bunları haşlıyorum. Suyum kaynadı. Şimdi bunun devamını size göstereceğim. Evet, büyük bir tencerede bol suda kaynıyor suyum şu anda. Altı da son gaz açık, yüksekleri. Şimdi gördüğünüz gibi içli köftelerimi suyun içine tencerede birbirine değmeyecek şekilde, tencerenin büyüklüğüne göre değişir bu. Atıyorum bu şekilde. Bu kadar. Bir tane daha atalım. Yeterli. Şimdi bunlar içli köftelerimiz hafif rengi değişinceye kadar haşlıyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi çok enfes oluyor bu. Hem haşlanıp hem kızardığı zaman daha güzel bir tadı ve lezzeti oluyor. Deneyin. Sadece haşlayıp da yiyenler var. Sadece kızartıp da öyle de güzel olur ama böyle deneyin, daha güzel olacağına emin olabilirsiniz. Şimdi bunları ben sadece böyle bir köftelerimin rengi değişene kadar 3 dakika haşlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi içli köftelerimiz oldu. Bu şekilde alıyoruz artık. Hem renk değiştirdiler. Görüyorsunuz hiç çatlamadan. Hem de 3 dakika yeterli oluyor. Zaten bulgur ezildiği için, kıyması da içinde piştiği için bunlar böyle ben bunları alacağım. Diğer bunları bu şekilde alıp görüyorsunuz maşamla alıyorum. Hiç dağılmıyor. Dilerseniz kaşık yardımıyla da alabilirsiniz. Diğer içli köftelerimi atıyorum. Bir taraftan şimdi yağım kızarıyor, bol bir yağ. Bol yağda. Bunları aldıktan sonra yağda kızartmaya devam edeceğim. Evet, kızgın bol yağda gördüğünüz gibi İçli köftelerimi kızartmaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi suda haşladım. Daha sonra kızarttım. Çok nefis oluyor. Bu şekilde kızartmaya devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi köftelerimiz, içli köftelerimiz kızarıyor bu şekilde. Bunları böyle çevirip çevirip kızartalım. Nefis tadı, nefis kokusu, harika lezzetiyle tam kıvamında içli köftemiz hazır. Gördüğünüz gibi hiç dağılmadı. İçli köftenin en büyük tehlikesi zorluğu dağılmasıdır pişirirken, kızarırken. Gördüğünüz gibi benim tarifimde hiç kızarmadı. Orijinalde olduğu gibi sadece bulgurla yapılan içli köftelerim harika oldu. Şimdi biraz daha kızarsın. Alalım. Evet, gördüğünüz gibi içli köftelerimiz hazır. Tam kıvamında, tam lezzetli içli köfte. Orijinalinde olduğu gibi ve hiç çatlamadan, hiç kırılmadan tam kıvamında içli köftemiz. Bu tarifi deneyin. Çok harika, lezzetli olacağına emin olabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.